Türkü dostları Aşık Veysel'in çok ekmeğini yiyorlar. Ben bir hikayesini anlatmıştım geçmişte. Şimdi bir daha anlatmak istemiyorum.
Aynen, aynen abi.
Aslında çok talep geldi. Çok yani Aşık Veysel karısının gideceğini biliyormuş. İşte önceden anlamış onun gideceğini. Karısının ona değer vermediğini, birisiyle gideceğini anlamış. Karısı gece onu uyuttuktan sonra çıkmış yola gitmiş. Giderken ayakkabısının vurduğunu hissetmiş. Ayakkabısı ayağına vuruyormuş. Daha önce de anlatmıştım bu hikayeyi, tekrar anlatıyorum. Seyircilerimizi de pek sıkmak istemiyorum. Böyle kısa biraz hızlı geçmek istiyorum. Sonra açmış bakmış, Aşık Veysel'in bütün birikimi, parası orada. İçinde de bir tane not var. İşte bu para sana ananın ak sütü gibi helal olsun. Gittiğin yerde kimseye kendini ezdirme, kimseye boyun eğme. Senin güzelliğin de aslında beş para etmez. Bendeki bu sevda olmasa. Yine türkü yürekleriyle, türkü yüreğiyle ona öyle bir şey yapmış. Aslında senin güzelliğin de çok iyi değil de işte bendeki bu sevda var diye ona söylemiş aslında. Yani rahmetle anıyoruz.
Evet.
Ben tekrar kısa böyle bir hikaye anlatmak istedim, konuşmak istedim hakkında.
Allah rahmet eylesin.
Güzelliği on para etmez bu bendeki aşk olmasa. Eğlenecek yer kalmaz gönlümdeki aşk olmasa diye aynen.
Evet. Şimdi senden bir eser alalım. Sen yine eli kulağa attın düşünüyorsun.
Onu mu yapalım diyorsun? Tamam yapalım o zaman.
Olabilir, iyi olabilir.
Vay.